Hanımlar merhaba. Hem şık hem sade hem de olağanüstü rahat bir kap modeline geldim. Bu ölçümüz neydi?
115 santim.
115 santim boy uzunluğumuz var. Önden fermuarlı, isterseniz önü açık, isterseniz önü kapalı olarak kullanabilirsiniz. Renk seçeneklerimiz bej ve üzerindeki siyah rengimiz mevcut. Şöyle bir kolunun tek bir kenarında ve şöyle güzel bir bant detayım, yazı baskı ve aynı zamanda güzel bir cep detayım mevcut. Şöyle yakından göstereyim. Kumaşımız yaz aylarınızın vazgeçilmez olacak ayrobin krep kumaştır. 38-48 beden aralığımız, üzerindeki 38 beden kendi bedeninizi tercih etmelisiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum sizi.